Sizi başka bir şeye götüreceğim. Yani başka bir mevzuata götüreceğim. Ya işte eskiden her memleketin, köyün, ilçenin, şehrin, tamam mı? Bir özelliği vardı ya. Ve o özellikler devam etti. Herkes, dikkat ederseniz herkes anılarla yürüyor yani. O zamanın dönemleriyle yürüyor. Şimdi bizim de kendimize göre şanslı olduğumuz aktiviteler vardı. İşte başka köylerin, şehirlerin kendilerine göre aktiviteleri vardı. Güzellikleri vardı. Neyi konuşuyoruz? Herkes şunu söylüyor mesela, diyor ki ay işte Mersin eskiden böyleydi. İşte bizim, ben Zonguldaklıyım, Kilimli. Bizim eskiden şöyleydi. İşte Sinop böyleydi. Samsun şöyleydi. İzmir, Ege, Akdeniz, Doğu'ya da gitsen, Batman bile, bak Batman bile, şimdi ben bildiğim için söylüyorum, orada petrol olduğu için, bir sistem olduğu için orada bir tesis, bir kulüp bilmem ne falan vardı. Mış. Ben son dönemlerine gittim, gördüm. Bizim Zonguldak'ın kömür işletmesinin benzeri işler yani. Sosyal tesisler falan filan hocam, işte Diyarbakır'da başka, orada öyle bilmem ne falan, her yerde, her yerde. Ne oldu da, ne oldu yani? Hani ne oldu da bunlar çöktü? Mesela Gölcük'te vardı, Gölcük'te. Gölcük'te sosyal tesise giriyorsun ve inanamazsın ya. İnanamazsın. Şimdi bir Amerikalıların kendilerine ayırdıkları zamanlar, o güzellikler, işte villalarda oturuyorlar, bahçesindeki çiçekler bilmem ne falan. Bizim ne eksiğimiz var? Biz neyi bilmiyoruz yani? Biz neyi başaramıyoruz? Mesela işte gittiler, gittiler yani. Kömür işletmesindeki eski yabancılar vardı, onlar gitti. İşte Gölcük'tekiler gitti. Batman'dakiler gitti. Herkes gitti hocam. Biz niye aynı güzellikleri tekrar yaşatamıyoruz? Ben anlatabiliyor muyum bilmiyorum ya. Şunu söylemeye çalışıyorum. Bir tane yerde örnek düzgün vereyim. Siz beni oradan çözeceksiniz. Mesela Batman'dakinden bahsedeyim ben size, tamam mı? Petrolle bağlantılı. Amerikalılar, işte yabancılar gelmiş. Orada çok güzel bir sosyal tesis kurmuşlar. Bir taraftan da çark dönüyor hocam. O hani petrol dönüyor, çark dönüyor bir taraftan da. Sosyal tesis kurmuşlar. O sosyal tesisteki güzellikler, oradaki yaşanan kulüpleri, bilmem nesi falan, yatakhaneleri ya da lojmanları falan çok düzgün. Adamlar gittikten sonra biz niye aynı düzeni, ya biz onları taklit edelim anlamında söylemiyorum ama yaptıkları da güzel yani. Biz niye devam ettiremiyoruz? Bizde mi problem var? Neyimizde problem var? Hocam bizim bence var ya, eğitimimizde problem var. Hocam şimdi onlarla beraber yürüyen üst kademede insanlar vardı. Gidince bu üst kademedeki insanlar onlardan aldığı elektrik, enerji bilmem ne falan varsa, tamam mı? Orayı yaşatmaları lazımdı yani. Yaşatamadılar. Başka bir şey var hocam. Başka bir açlık, başka bir enayilik bir şey var yani. Niye yaşatamadın abi? Niye? Bana diyor ki mesela Batman'daki arkadaşım, ya burası var ya diyor, 15 sene önce böyleydi. O zaman için konuşuyorum. Ya da 20 sene önce böyleydi. Ya bize de çok uzağa gitmeyeyim. Ben Zonguldak'ın çocuğum yani. Kömür işletmesinde de o kulüp hiç unutmam ya. Ya bırak Zonguldak'taki kulübü. Kilimli'deki o kulüp, deniz sahilindeki ne kadar nefis, ne kadar güzel. İşte başka kulüpler. Niye beceremiyoruz abi? Bir şey var. Niçin beceremiyoruz yani? Bizim sosyal anlamda bir eksikliğimiz var. Ben bu eksikliği anlayamıyorum. Şimdi onlar yaptı gitti, biz onları konuşuyoruz. Adamlar diyor bir asfalt yaptı diyor Gölcük'tekiler. Kırmızı asfalt. Sen kırmızı asfalt duydun mu hoca? Ben duydum. Kırmızı asfalt. Kırmızı asfalt. Ben sonradan öğrendikten sonra baktığımda harbiden güneş vurduğunda kırmızı gibi hocam. Ebedi billah ölmüyor. Biz 2 senede bir aynı yere asfalt çakıyoruz. Biz asfalt işinden de anlamıyoruz abi. Asfalt ya. Baba, baba asfalt. Biz abi taşı dövüyoruz, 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 dövüyoruz. Şey o mıcırlar çıkıyor. Mıcırlarla asfalt dediğini katranı karıştırıyoruz. Ver baba eziyorsun. 3 gün sonra ağır vasıtalar üstünden geçtiği için delikler bilmem ne. Bir de yağmur vuruyor, kar vuruyor. Sıçtın. Temelli temelli bir kere yapacaksın, bir kere yapacaksın, bir daha olmayacak. O hükümet geliyor, yapıyor bilmem ne. Öyle. Aynı belediye, aynı belediye. Mesela 3 sezondan beri orada, 3 sezondan beri <laughs> 2 kere, en az 2 kere. Bırak 3'te. Tekrar kaldırım asfalt yapıyor. Ya sen salak mısın? Bir kere yap ya. Lan bir kere yap. Sen her seferinde asfalt niye yapıyorsun ki abi? Ya neyse benim şimdi canım sıkıldı. Nereden nereye geldik ya? Ama aslında hepimizin derdi tasası bu tür numaralar. Biz niye eskiyi yaşatamıyoruz? Biz neden eskiyi elimizde tutup da var olmasını sağlayamıyoruz? Sonra üzerine bir daha, bir daha, bir daha, bir daha masraf yapıyoruz. Niçin biliyor musun? Yine dönüp dolaşıyoruz, eğitime geliyoruz hocam. Şimdi bizim başımızdakiler, işte belli yerlere kademeye gelenler eğitimsiz mi? Hayır değiller. Hepsinin etiketi var hocam. Demek ki ne? Etiket almak da önemli değil. İçini doldurmak önemli. İçini. Etiket aldın. Gittin üniversite mezunu oldun. İçi dolu mu ben bilmiyorum. Lütfen gençler, arkadaşlarım, canlarım, öyle bir okuyun ki içini doldurun. Okuldaki okuduğunuz kitaplar size yeterli değil. Dışarıdan okuyacağınız ekstra kitaplar size ekstra fayda sağlayacak. Araştırın ya. Bizim geleceğimiz sizsiniz, tamam mı? Ben yeni nesile, yeni gençlere söylüyorum. Ne olur ya. Bunlardan örnek alın. Şu anki yaşadığımız durumlardan örnek alın da oyumuz size. Örnek alın, bu hataları yapmayın. Ne olur ya. Tek güvendiğim gençlik. Ya bana ne? Bana ne diyebilirim yani? Bana ne? Ben gideceğim. Hayır, ben görmek istiyorum ya.
Bir şeylerin başarıldığını görmek istiyorum ya. Ne olur ya. Lütfen. <laughs> Atatürk her türlü şeyi söyledi. Atatürk her türlü gençliğe hitabede söyledi. Nutuk'ta anlattı birçok şeyi. Lütfen ya. Okuyun, ne olur okuyun ya. Ne olur yalvarıyorum ya. Bu ülke dünyanın en güzel ülkesi. Bütün dünyanın gözü de burada. Anadolu ve bak söyleyeyim, Anadolu ve Mezopotamya. Çünkü bütün medeniyetler burada yaşamış. Bak bütün medeniyetler burada yaşamış. Çünkü bütün kapılar burada. Anladın mı? Lütfen. Kapılar deyip de daha sonra anlatırım ben size. Kapılar deyip de geçmeyin. Ne kapılar var burada? Irak'a niye girildi? Bilmem ne niye girildi? Oradaki ya işte birçok ülke var. Anlatacağım söyleye ülkeye takılıyorum yani. Lütfen lütfen bu uzatmayacağım ya, uzatmayacağım. Ne olur, tamam mı? Gençlik ne olur ya. Gönlüm sizle.